Biz bugün çiçeklerimizi içeriden aldık. Biraz güneşlendirdik. Şimdi şu anda da güneş gitmiş burada. Ama birazdan gelir zannedersem. Biraz bulutlu hava. Evet, şu şekilde. Ben şöyle çiçeklerimizi kısaca göstereyim. Bakın şu çok güzel oldu. Bayağı büyüdü. Bunları çok güzel sıvı gübreler hazırladık, verdik. Sizlere de biraz sonra paylaşırım neler verdik, nasıl yaptık. Evet, şu şekilde bakın, bu bile biraz büyümeye başladı. Çok küçüktü. İçeride donmuş soğuktan aşağıda. Biz de güneşe çıkardık. Şimdi biraz sonra bunların bakımını yaptırıp içeri alacağız. Evet, şöyle kısaca gösteriyorum. Ee, kış geldiği için bunlar da sıcağı soğuğu anlamadım. Yeri dar geldi. Çok güzeldi. Yeni aldık. Şimdi bunu değiştiriyoruz saksısını. Evet, menekşenin saksısı nasıl değişir? Şimdi onları göstereceğim size. Bu görmüş olduğunuz ne gübresiydi? Yosun gübresi. Evet, önce yosun gübresinden şöyle altına koyduk. Üzerine bitki toprağı aldık. Çok güzel gübreli bir bitki toprağı. Bak, bu toprak çok güzel. Belli. Evet. Şimdi bunu değiştirelim. Dur, yavaş çiçekleri gidiyor. Yandan yap. Heh, çıktı çıktı. Yavaş. Heh, çıktı. Evet. Bayağı şey kökleri bir göstersene köklerini. Kökleri çok sıkışmış. Zannedersem ondan öyle olmuş. Şimdi bunu büyüttük mü yerine biraz daha rahatlar diye düşünüyorum. Burada iki tane saksı var. Haberin var mı? <laughs> İki saksı girmiş. Alttakini çıkart. Şimdi başka çiçek ektiğimizde lazım oluyor saksı. Ona mı ekeceğim? Ha, şöyle. Evet arkadaşlar. Saksımız nasıl değişiyor onu da görmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin toprağını da değiştirdik, saksısını da değiştirdik. İleriki günlerde tekrar video hazırlayıp bu çiçeğin son durumunu size göstereceğim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz bildirim zilini açarak abone olunuz derim. Biz de çok güzel videolar hazırlıyoruz bitkilerle ilgili. Videomuzu, kanalımızı bir gezin derim. Evet, şimdi saatin başka bir saksılara biraz toprak dökecek.
Şunun kırmızısı vardı bir tane. O kırmızıyı da dök. Şu arkanda arkanda.
Hangisi?
Şuna.
Bunda onu toprağı iyi.
Ha, evet iyi duruyor, doğru söylüyorsun. Bu da bayağı muzu yiyince muz suyunu. Arkadaşlar muzu ıslatın. Birkaç gün bekletin. Suyunu çökün çiçeklere. Bakın ne güzel açmaya başladı. Yaprakları düzeldi.
Onun ikisi var çok.
Evet, çiçek bakımı toprağı eksik olanlara. Bu vitaminli gübreli olduğu için biraz biraz veriyoruz. Zaten içinde de var karanfil. Bu da şu anda çiçekleri dökmüş, düşürmüş ama muzu yedikten sonra muz suyunu gerçekten ee, baya baya canlanmış. Ben bir de çay suyunu da bunlara veriyorum. Evet, bu da aynı şekilde. Dışarı çok soğuk olduğu için biz içeri almıştık ama salon da çok sıcak. Kalorifer yanıyor. Oraya koymadık. Bakın bu biraz daha iyi. Bunda bir sıkıntı yok. Hatta şu da muzu yedikten sonra muz suyunu, muzun suyunu yaptım. Gerçekten şuraları bembeyaz oldu. Yani canlanmaya başladı. Okaliptüs. Ve ben size şimdi arka bahçede bir şeyler yaptık. Onları göstereceğim. Evet, menekşemiz dikildi, hazır. Tekrardan saksısı çok küçüktü, bakın. Minnacıktı. <laughs> Bunu büyüttük bu şekilde. Biraz daha rahatlasın diye. Evet arkadaşlar, eğer bahçeniz varsa bahçenize yumurta kabuğu olsun, patates olsun, soğan olsun, ne yiyorsak şu anda onları bahçenizin kenarlarına koyup gömün. Evet, şimdi saatin şurayı açacak. Biz ee, şöyle parça parça koyduk. Bakın şurası önceden yapıldı, gömüldü. Buraya bir, çünkü yazın bunu kenarlarına koyacağız sebzeleri. Ortalara. Evet, burada da aynı şekilde var. Şurada da var. Hep bunların içinde bu şekilde e, sebze gömü. Ne yerseniz yiyin, kesinlikle çöpe atmayın. Hemen kabukları, yumurta dahil buraya gömün. Tavsiye ederim. Güzel bir gübre oluyor. Evet, bunu özellikle buraya koymamızdaki maksat, size şimdi onu da göstereceğim. Bakın, lahanalara yakın koyuyoruz ki lahanalar biraz daha güzel şey olsun, gübre alsın. Evet arkadaşlar, şu şekilde Bahçeniz varsa, yoksa eğer çiçekleriniz varsa tavsiyemiz şu. Bir bidonun içine bunları koyup bekletip ıslatın. Biraz beklesin. Suyunu da süzün ve bu suyu bitkilerinize kullan, çiçeklerinize kullanın derim. Organik e, gübre diyelim. Çünkü parayla almaktansa, yani alabilirsiniz, içinde ne var bilmiyorum ama parayla almaktansa bu şekilde gübre, sıvı gübre bitkilerinize, çiçeklerinize verebilirsiniz. Bahçeniz varsa da gömün, gübre olsun burada. Sonuçta hayvanlar da bunu yiyor. Yeşillik yiyor. Artık karpuz kabuğu yiyordu inekler yazın. Şimdi başka türlü yiyor. Bunlar da yine e, hani ineklerin pisliklerini biz buraya koyuyoruz ya bahçelere gübre olarak. Ama onun yerine biz bu şekilde yapıyoruz. Evet, böyle daha iyi oluyor. Hem çöp çevre kirlenmemiş oluyor. Hem de benim toprağım gübre almış oluyor. Evet. Bakın lahanama. Bu kırmızı lahana baya baya sertleşmiş. Bir maşallahınızı alırım. Bu da küçük ama yeri küçük geldi. Fakat yine de veriyor. Evet, bu da ebe gömeçlerim. <laughs> Bayağı toplamıştım, yine çıkmış. Evet, bu da geliyor bu şekilde. beş tane lahanamız var. Evet, böyle yerini hazırlıyoruz. Buraya da mesela ben hazırladığım çöpleri, mesela yediklerimizin meyve kabukları olsun, yumurta kabuğu olsun, ne olursa olsun buraya hazırlan, hazırlıyor Saadettin bu şekilde. Ve ben her şeyde getirip üşenmeden buraya atıyorum. Yani bir gün fazla fazla çok çok durdurmayın. Kurursa işe yaramaz. Kurumaması lazım. Hazırlıyoruz ki hemen üzerine örtelim. O ürünü de biz size e, göstermek amaçlı video çekmek için bekletmiştik. Evet, burada da gömüldü, görüyorsunuz. Özellikle yazın sebzelerinizin yakınına doğru gömün. Çok farkını göreceksiniz. Evet, burayı da bu şekilde açıyor ve buraya biz e, sebzelerimizi, yediklerimizi, meyve, sebze, muz kabuğu dahi olsun koyun arkadaşlar. Suyunu bitkilerinize verin, çiçeklerinizi. Geri kalan kabukları da buraya doldurun.
Ekmek, küflenmiş ekmeklere.
Küflenmiş ekmeğiniz varsa koyabilirsiniz. Saadettin küflenmiş ekmeğini de bahsediyor. Atmayın diyor çöpe. Mesela küflenmiş ekmek, küf de çok iyidir bahçe için. Küflenmiş ekmek dahi koyabiliyorsunuz. Ve Saadettin'in bu kanalına abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz. Ee, ve videomuzun tamamını izleyerekten bizlere destek verirseniz sevinirim. İyi seyirler. İnşallah sizlere bir faydamız olmuştur.